Merhaba beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beyler A U G'u görüyorsunuz, yeni açtım. Ama he-, hemen grafiği ortaya alacağım beyler, çünkü kasma var. Kasma olmasın diye hemen grafiği ortaya aldım. Hemen bir oyuna girelim. Bu arada beyler açıklamadaki linkten çekilişe katılabilirsiniz. otuz adet platin kasa üç kişiye vereceğim. Açıklamadaki linkte detaylı olarak bulabilirsiniz. Hemen bir oyuna girdik. Beyler bu arada çekilişe katılmayı unutmayın. Açıklamaya bırakıyorum linkini. A U G'u da sizden habersiz açtım. Ama bayağı güzel oldu yani. Açılacağını pek tahmin etmiyordum, o yüzden sizden habersiz açtım yani. Son bir tane kalmıştı. Onu da hemencecik platin alıp açtım. Bakın abi şunun şekline bakar mısınız? H S tek atıyor bu arada. Az önce tünelden bir adam geliyordu, şöyle yaptım bakın. Ban, adam T K gitti. Şöyle tık. Hemencecik beyler şu tünele bakalım. Kim var kim yok. Şöyle bir bomba sallayalım. Kimse yok demek ki. Demek ki kimse yok abi tünelde. Şu aşağıda birileri var. Mid'de adam var. Başka biri daha var. Arkada abi. Of, şu arkacılar var ya. Sinir oluyorum ya şu arkacılara. B'ye bomba kurmuşlar. Şöyle bir sis atalım adamın önüne. Hemen imha et abi bombayı. Şu arkacılardan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum ya. Adam geliyor arkadan rahat rahat alıyor. Hadi la imha etsene de bombayı. Adam gelmiş. Niye imha etmedi bombayı? Bomba adam abi, sen şaka mı yapıyorsun?
Gladio kazandı.
Abi nasıl alacağımız ver, oyunu verdik ama. Ben B'de sanıyorum bomba. Hatta orada adam imha ediyor gibime geldi sanki. Köşede duruyordu, bir şeyler yapıyordu. Ben sanıyorum adam bombayı imha ediyor. Şöyle geçelim. Gelen var mı? Yok. Var. Şu bombayı al var ya, o bombayı. Nefret ediyorum ya. Oyun başlar başlamaz bombayı atıp oturuyorum ya. Çok pis sinir oluyorum.
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Abi o nasıl kafaydı? Ne kafası ya? Oyun da şaşırdı iyice. Kafa falan değil abi o. Kör olsak hani tamam kafa diyeceğiz de. Bunu çalmayı ver. Çalmayı ver be. Orada biri daha var.
Bir kişi kaldı.
Lan Guest, lan Guest. Bu da A'da.
Tek başınasın.
Abi oha. Ben o adamı hiç görmedim biliyor musunuz?
Gladio kazandı.
Sanıyorum ki yukarıda abi. Ama güzel taradı ya. Tamam, hemen hemen sizler için bir T K atıyorum. Bu hatamı telafi ediyorum. Şuradan bir bomba
Tam kafadan.
var mı başka? Geliyor. Hayır. Heh.
Bomba kuruldu.
Az daha oturuyorduk. Oğlum bu adama mermi niye işlemiyor lan?
İki kişi.
Bombayı B'ye kurmuşlar. İnşallah yine A'ya kurmamışlardır. Ben A'yı kontrol edeyim. Bizim adam zaten B'de.
İntikam.
Heh, güzel.
Üç kişi.
Büyük ihtimal buraya kurdu abi adam.
Bir kişi kaldı.
Buraya kurmuş bakın. Lan vursana şu adamı, ateş ediyor arkanda. Son anda imha ettim ya salak.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Buna niye vurmuyor? Kısadan giriyor adam sürekli. Elinde bir C beş olsaydı aslında ona tuzak kurardım da. Hemen şuraya geçelim. Göster. Şu an bomba atacak.
Tam kafadan.
Ama biz o bombaya oturmayacağız.
Var mı başka?
İki kişi.
Başka var mı peki?
Bomba kuruldu.
Bu sefer yine A'ya kurmuş olmasınlar abi. A'ya kurmuşlar beyler. Adamlar A'nın delisi olmuş. Lan iki canı kaldı ya. İşlemedi bir ara mermi. Ben orada rahat girdim ya. Hadi bizim çaylak yapacak. Çaylak iki canı var adamın. Abi ne yapıyorsun? Acaba nasıl bir takma denk geldim ben ya? İki canı var adamın. Şuna dokunsanız ölecek. Omuz atsanız ölecek abi adam. Ama kaçmış büyük ihtimalle.
Gladio kazandı.
Güzel abi, güzel kaybettik. Şimdi o A'ya geçirmeyeceğim ben. Çünkü adamlar A'ya alıştı artık. O Milena mıdır nedir? Sürekli kısadan gelip bomba kuruyor. Gerçi aynı şeyleri deyip aynı şeyleri yapıyorum sürekli. Yine uzuna girdim. Hemen kısaya bakalım. Hayır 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 hayır.
Bomba kuruldu.
Abi A'dalar. Az daha bombaya oturuyordum. yetmiş beş can gitti be. İki kişiyiz.
Tek başınasın.
Tekim hatta. Şöyle bomba sallayalım, belki oturur. Bir.
İki kişi.
En azından aldık abi, tamam.
Gladio kazandı.
iki ve beş. Şu an oyun sarar. Şu an güzel. Kaybetsek bile en azından eğlencesi çıkar beyler. A'yı tutacağım bu sefer. Bir daha buradan gelemeyecekler. İyi izleyin. Geçeceğim abi şuraya. Şurada bekleyeceğim. Ama bombalarlarsa işimiz zor.
İntikam.
Bakın bombalarlarsa işimiz zor dedik.
İki kişi. Bomba kuruldu.
Hadi ya. Abi şu bombayı... Of, küfür edeceğim var ya. Oruçlu oruçlu küfür etmek istemiyorum.
Gladio kazandı.
Bu sefer de B'ye gitmiş. Bu Milena hep bomba kuruyor var ya. Tamam, bomba kurma bize. Şimdi izleyin abi. Siz bomba kurarsınız ha. Bomba kurma bizde ya abi. Siz görürsünüz şimdi. Abi bomba yemek istemiyorum, o yüzden önden girmiyorum. Tek kaldım zaten.
Senin burada ne işin var lan? Oğlum çok değişik şeyler oluyor. Ben ne olduğunu ben çözemedim şu an beyler. Siz çözdüyseniz bana haber verin. Kaç kaç kaç. Hemen şuradan kaç.
Tam kafadan. Gladio.
Ne olduğunu ben çözemedim abi. Cidden ne olduğunu çözemedim. Ben şu an bir kısacık bir konuşmayacağım beyler şu an. beş v bir sonuçta. Şu an kısacık bir konuşmama hakkımı kullanacağım.
Kam.
Bombaya mı oturdu?
Lider katili.
Şuradan gelen var mı? Abi ekran şu an dönüyor bakın. Kendi kendine dönüyor. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Bakın kendi kendine dönüyor abi. Beyler benim yapacak bir şeyim yoktu. Kendi kendine dönüyor gördüğünüz gibi. Artı bir v beş zaten. on dört kill almışım. Daha da yapabileceğim bir şey yok. Evet beyler, bugünlük beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.